Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok efsane bir videoda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte aylar sonra arkadaşlar herkesin beklediği seriyi çekiyorum. Hashtag Aybars bunu yapar geri döndü arkadaşlar. Hashtag Aybars bunu yapar çekiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni Brawl Pass sezonumuzun gelmesine iki gün kaldı. Ve bu iki gün içinde Brawl Pass sezonu için yetmiş yüz yetmiş taş çek görevleri var. E, kostüm görevleri var. Bir sürü görevler var yani. Bakalım Aybars bunu yapardan hangi görevleri başaracağız, hangi görevleri başaramayacağız, cezamızı çekeceğiz. Onu göreceğiz. Aybars bunu yap çarkımız hazır burada arkadaşlar. Ben video dışında hazırladım sizler için. Ama videoya geçmeden önce Aybars bunu yapanın devamını istiyorsunuz. Bu videoya size en az altmış like bekliyorum. altmış like gelsin ve kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. O zaman çok zor challenge'lar var. O zaman döndürelim bakalım, başlayalım. üç tanesini yapacağım bu challenge'lardan. Evet, ne geliyor? Savaş topu ile ilgili bir şey geliyor. Ve savaş topunda randomlarla kazanamazsan yüz yetmiş taş al yazan Aytuğ Dündar yedi. Bizim Brawl Stars kulübümüzden yazdılar bu görevleri arkadaşlar. Ee, herkese teşekkür ediyorum görev yazanlara. Şimdi geçelim savaş topunda randomlarla kazanırsak, kazanamazsak yüz yetmiş taş çekeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar geldim. Bibi ile oynayacağım ben arkadaşlar savaş topunda. Bakalım randomlarla kazanamazsak yüz yetmiş taş çekeceğiz Otis için. Bakalım, haydi bakalım. Bibi ile oynuyoruz. Bakalım randomlarla kazanabilecek miyiz? Haydi bakalım. Evet başladı. Yanımda Emz ve Poco var. Oo, rakipte Frank var. Frank, Shelly ve Penny. Hop Penny'e bir tane vurdum. Hop şeyi öldürdüm, Shelly'yi. Bınk. Ah be, olmadı. Atamadık, eyvah. Emz de öldü, ben de öldüm. Aybars bunu yapanın devamı için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınızı esirgemeyin. Tıt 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 tıt. Frank ulti attırmayacağım diyecektim, attı bile. Hmm. Hadi Emz. Eyvah, kafasına ulti yiyecek Emz şimdi. Ama Poco son anda can bastı. Bravo Poco. Güzel bir takım oyunu oynuyoruz. Abo. Dikkat. Yemedik. Tek ben mi kaldım lan? Damir Kamir attı. Damir Kamir. Ona da bir isimse Damir Kamir. Oğlum Frank. Hop şöyle Frank'i öldürdüm. Hop şöyle Penny'yi de öldürdüm. At bana. Ve Aybo King'den süper bir gol geliyor. bir bir. Güzel. Orada şov yaptım cidden. Frank'in ultisi var. Dikkat.
Aha Frank beni saldı, gidiyorum. Hadi ah be, Penny son anda tuttu topu be. Ah be Penny be. Ah be Penny be, niye tutuyorsun topu be Penny be. Son elli saniye kaldı. Haydi bakalım. Evet. Frank'ı bu sefer ulti attırmayacağım. Evet attırmadım. Çok güzel. Lan oğlum ölmeyin lan. Emzi de öldü benimle birlikte. Ah be abi. otuz saniye. Hop şöyle yavaşlayın. Hop beni kendi çekti. Hayır. Aa, öldüremedim. Tamam. Emzi öldürdü onu. Çok güzel. Dikkat. Emz ne yapıyorsun Emz? Ya Emz ne yapıyor? Arkadaşlar ya. Atmamız lazım. Eyvah Poco dondu. Geliyorlar. Aha atamadı. Git. Git. Aa ultimi atacağım. Attırmadılar ultimi de. Eyvah. Hayır. Aha yemedik. Hadi. Daha ilk challenge'dan kaybetmeyelim. Of of showtime showtime Bibi ile be. İnanılmaz bir maç çıkardım be. Kazanıyoruz. İlk challenge başarılı. Haydi bakalım ikinci challenge'ımıza geçelim. Evet ikinci challenge'ımız için çarkımız dönsün. Ay öbürünü çıkarmayı unuttuk yaptığımız challenge. İnşallah o gelmez yani. Ve eyvah yine yüz yetmiş taş göreviydi bu galiba. Hangisi gelecek? Leon ile tek hesaplaşmada üç kill alamazsan yeni sezon Brawl Pass için yüz yetmiş taş çek yazan Brawl Stars kulübümüzden Game Master Leon ile tek hesaplaşmada üç kill al diyor. En yüksek kupalı karakterim Leon, sekiz yüz on kupa, çok zor olacak, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Leon'la tek hesaplaşmada üç kill almamız lazım. Yoksa yeni sezon Brawl Pass için yüz yetmiş, yüz yetmiş taş çek demiş bize Game Master. Haydi bakalım. Karanlık geçitte de Leon'la yani ne bileyim üç kill çok zor. Yani üç kişi öldür diye demiş yani. Haydi bakalım. Umarım öldürebiliriz üç kişi. Yani challenge'larımızı başarıyla tamamlarız umarım. Daryl git. Daryl git, yoksa birinci killim sen olacaksın. Ben alayım onu. Piper. Ben alayım o. Şu Daryl'ı ben, bana salın. Aha birinci kill. Vallahi bu arada kupa düşmemem de lazım. Ona da dikkat edeyim. sekiz yüz on kupada oynuyorum çünkü.
Piper burada mı? Aa, değilmiş. Piper'cığım. İkinci kill'imi almaya gidiyorum. Piper. Yes, ikinci kill. Daha yedi kişi var ve iki kill aldım. Huhu. Çok iyi. Süper. Bir dakika, ne oluyor? Oyun takıldı. Bunu da alalım. Daha yedi kişi var ve iki kill aldık şimdiden. Çok iyi. Max bak kaşınma. dört yüklü Leon'um ve Leon Pro'sum. yirmi yedi rütbe yaptım Leon'u arkadaşlar. Arkadaşımla birlikte. Arkadaşıma da yirmi yedi rütbe Squeak yaptık hatta. Hatta arkadaşımı tanıyorsunuz okul videolarından Emir. Onunla birlikte yaptık yirmi yedi rütbe Leon'u. Şu Max'i de kesersem görev başarılı. Ölmeyeyim, hayır. Ölme. Of, çok iyi dodge attım be. Görev başarılı. Arkadaşlar. Çok iyi oldu bu. Hatta birinci de mi olacağız? Bakalım. Bakalım bakalım. Arkadaşlar görev başarılı. Leon'la tek hesaplaşmada hiç düşünmüyordum alabileceğimi. Ama üç kill aldım valla. Hatta dördüncü kill'i de aldım. Hop, ulti atacağını biliyordum. Bari win alalım. Lan tamam, ikinci olduk, o da güzel. yedi kupa mı alıyoruz ikinci olunca? Kaç kupa aldık? Evet, yedi kupa. sekiz yüz on iki oldu. Aa, sekiz yüz beş miymiş? Ben sekiz yüz on diye hatırladım, pardon. sekiz yüz on iki kupa oldu Leon. Bu görevde başarılı. Evet arkadaşlar, üç challenge'ımız kaldı. Çeviriyorum bakalım hangisi gelecek. Ay, en zor görev geliyor. Tara ile tek hesaplaşmada dört kill alamazsan en ucuz, en ucuz kostümü al yazan Brawler Halil yine Brawl Stars'taki kulübümüzden dört kill tek hesaplaşmada bakalım. Evet, oyuna tekrar gidiş gerçekleştiriyoruz. Tara ile tek hesaplaşmada dört kill demiş Brawler Halil. Bakalım. Zor ama imkansız değil. Tara da sekiz yüz kupa ya. Uf, dört kill nasıl alacağız sekiz yüz kupada bilmiyorum. Hadi bakalım. Evet. Tara ile dört kill almamız lazım. Evet, haydi bakalım arkadaşlar. Tara ile dört kill almamız lazım tek hesaplaşmada. Dikkatli oynamamız lazım. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, geldim, kusura bakmayın. Şimdi şuradaki yükü de alalım. dört kill almamız lazım Tara'yla. Çok zor. Haydi bakalım. Umarım alırız yani. Ne diyeyim. Dikkatli olmamız lazım.
Anam. Leon geliyor. <gasps> Arkadaşlar ya. sekizinci oldum. Ve dört kill alamadım. Bırakın dört kill'i bir kill bile alamadım. Bu yüzden en ucuz kostümü al demişti. Ama şu anda taşım yok. Bu yüzden buradan mecbur El Atomico'yu alacağız. on bin yıldız puanını harcayacağız. E, challenge'ı yapamadık. Cezasını çekeceğiz. El Atomico'yu buradan mecbur alıyorum. Ve aldım. El Primo'da da çok daha güzel kostümlerim vardı. Kullanmayacağım bir kostüm mecburen aldım. Taşım yok çünkü. Mecbur yıldız puanıyla kostüm almak zorundayım. O yüzden aldım El Atomico'yu. Cezamızı çektik. Hadi bakalım sıradaki challenge'ımıza. Evet arkadaşlar, sıradaki challenge'ı da ben kendime koyuyorum. E, Tara'yla kupa düştüm bildiğiniz gibi. Eğer Tara'yla savaş topunda randomlarla kazanamazsam OTİS için yüz yetmiş taş alacağım. E, hadi bakalım. Sıradaki challenge'ı da kendim koydum kendime. Hadi bakalım. Sonra da son iki challenge'ımız kaldı. Onlardan birini yapacağım. Birini yapamayacağım. Çünkü çok uzun oluyor video. Randomlarla kazanmam lazım. Kazanamazsam eğer kendi challenge'ımda kaybetmiş olacağım. Ve OTİS için yüz yetmiş taş çekeceğim. Ah. Dikkat. Hayır. Tamam. <gasps> Oo, az kalsın yiyorduk, yemedik. Yemedik, yemedik, yemedik. Güzel. Alın topu. Uy uy uy. Çok iyi. Atın golü. İşte bu. Güzel. Güzel, nice. Lan boşalttık ultiyi. En azından can basar bize. Lan oyun kastı. Eyvah. E, aferin Tik. Uzaklaştır topu Tik. Yapma Tik, yapma. Tamam ben varım. Ben yüksek hasarlıyım. Rico da iyi oynuyor. Hadi. Stu duvarı kıracak. Dikkat. <gasps> Ama anam anam. Anam. Son anda Tik de öldü be. Bir bir oldu. Eğer bir gol daha yersek OTİS için yüz yetmiş taşı çekeceğiz. Yani zaten çekecektim ama e, challenge'ları kaybetmek istemiyorum. Yani ben video dışı çekerdim ama challenge'ları kaybedersek mecbur çekeceğiz. Ay, hem Aybars bunu yapanın amacı bu zaten. Challenge'ı kaybedersek cezayı çekmek. Gel buraya. Gitti. Güzel. Ah. Olmadı.
Mortis geliyor mu? Mortis gelmesin. Hop, öldürdüm Stu'yu. Mortis de doğmuş. Ah, Mortis son anda önümü kapattı arkadaşlar. Anam. O Rico'nun şey spreyini almış arkadaş. Güzel duruyor. Hop, çektim onu. Aa, çok iyi, o öldü. Ve bu maçı da kazanıyoruz arkadaşlar. Bu challenge da başarılı oluyor, kendi challenge'ım. Evet, sıradaki challenge'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, yine çarkımıza geldik. Çeviriyoruz bakalım hangi challenge gelecek. Turuncu olan mı, lacivert olan mı? Biri Crow'lu, bir de ilginç bir challenge. Ve Crow'lu olan challenge geldi. Crow ile beş kill alamazsan dükkandan bir kostüm al yazan İsmail. Haydi bakalım. Kulübümüzden İsmail yine. Geçelim oyunumuza tekrar. Evet. Ama nerede alacağım söylememiş beş kilo. O yüzden ben nerede gireyim? beş kili nerede alayım arkadaşlar? Crow'la. beş yüz kaç kupaydı? beş yüz yirmi dört kupa. Nerede gireyim beş kilo almak için? Sıcak bölgede mi gireyim? Hadi savaş topunda gireyim be. Savaş topunda beş kilo almam lazım Crow'la. Haydi bakalım. Hatta diğer challenge'ı da yapalım arkadaşlar. Kimsenin kalbi kırılmasın. Herkesin challenge'ı yapılmış olsun. Diğer challenge'ı da yaparız. Oo, Frank'in aksesuar kafama geldi. beş kill'di değil mi? Tamam. beş kişi öldürmemiz lazım yani. Hadi bakalım. Durun, şu Frank'i ben öldüreyim. Yapma be. Lan. Gol yedik oğlum ya. Abi olmaz ki. beş kill almam lazım. Daha ben bir tane alamadım. Yavaşla. Tamam, bir, birinciyi aldım. Hop. Bam. İkinciyi ben mi aldım? Evet, ben almışım. Güzel. İkinci kill'i de aldım. Çok iyi. üç kill kaldı. Nereye atıyor bu kaldı topu? Kim aldı? Ya Max almış. Bir dakika, facecam'i şöyle alacağım. Hı. Lan tam ultim dolmuştu. Olmaz ki ama bu ya.
Arkadaşlar bu challenge'da başarısız ama şu anda kostüm alamayacağım. Çünkü arkadaşlar taşım yok. Ee, ve ta- taşı alırsam da şu anda arkadaşlar kostüm alamayacağım. Çünkü Brawl Pass alırım onun yerine. Ve son challenge'ımıza geçelim. Ve son challenge'ımızda neymiş arkadaşlar? bir ile elli yedi arasında bir sayı seç. Çıkan karakterle ilk üçe giremezsen OTİS için yüz yetmiş taş al. Yazan kulübümüzden Bill arkadaşlar. Bill adlı kişi. Evet hadi bakalım. Herkese teşekkürler bu arada challenge yazdığınız için ve son challenge'ımızı bakalım yapabilecek miyiz? Evet arkadaşlar yine oyunumuza geldik. bir ile elli yedi arasında bir sayı seçeceğim. Ve çıkan karakterle tek hesaplaşmada ilk üçe giremezsem yine OTİS için yüz yetmiş taş alacağım. E, hadi bakalım. E, yirmi beş diyorum. üç, altı, dokuz, bir dakika. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi beş. Daryl. Daryl'la karanlık geçitte ilk üçe girmem lazım arkadaşlar. Haydi bakalım. Giremezsem OTİS için yüz yetmiş taş alacağım. Hadi bakalım. Şu anda kaç? üç challenge yaptık. iki challenge yapamadık mı? Öyle bir şey oldu galiba. Bakalım. Bu challenge yapabilecek miyiz? No, dur. Sakin ol. Gel buraya. <gasps> Hayır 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 hayır. Ölüyorum. Oğlum niye daldım ki ben o adamı arkadaşlar? En sonunda başardınız gerçekten. OTİS için yüz yetmiş taş bu videoda alıyorum sizlerle birlikte. Yeni Brawl Pass sezonumuzdaki gelen karakterimiz Otis'i almak için yüz yetmiş taş alıyorum arkadaşlar. yüz altmış dokuz T L. yüz yetmiş taş ee, alıyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar geldim ve satın alıyorum yüz altmış dokuz T L. Aa, bir saniye. Evet arkadaşlar ödeme başarılı oldu. yüz altmış dokuz T L harcadık ve yüz yetmiş taş aldık sizlerle birlikte. yüz seksen taşım var şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, çok güzel bir videonun daha sonuna geldik. Aybars bunu yapar. Uzun zaman sonra çektim sizler için. Ee, evet arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. E, facecam biraz kastı, kusura bakmayın. Ee, evet video bu kadardı. yüz yetmiş taş aldık yeni Brawl Pass sezonumuz için ve e, üç challenge yaptık, üç challenge yapamadık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.